Beni düşmanı gibi görüyor. Düşünebiliyor musunuz?
İnanamıyorum.
Bu olay onu çok değiştirdi. Daha doğrusu Firdevs Hanım çok değiştirdi onu. Nihal'i kesinlikle bana karşı etkiliyor.
Son olaylar hepimizi çok etkiledi. Ama Nihal'in size olan sevgisini hiçbir şey değiştiremez. Eminim yarın gönlünüzü almak için nasıl uğraşacaktır.
Arsen Hanım, Nihal'in benim gönlümü alması önemli değil. Ben bundan sonra olacaklardan korkuyorum. Nihal sürüklenmiş gidiyor. Olaylar öyle hızlı gelişiyor ki nasıl bir yanlışın içinde olduğunun farkında bile değil.
Siz Behlül'le evliliği fikrine ısınamadınız hala.
Çünkü yanlış. Aslında niye saklıyorum ki? Şimdi söylemezsem çok geç olabilir. Ama nasıl dile gelir?
Lütfen açık konuşun.
Ben söylentilerin doğru olduğunu düşünüyorum. Hatta eminim. Gözümle görmedim, haklısınız. Ama hissedersiniz ya. Ayrıca Beşir'in benden daha fazla şeyler bildiğine eminim.
Adnan Ziyagil'in evliliği, köşkün çalışanlarının dedikodu malzemesi mi yani? Varsayımlarla bir evliliğin temeline bomba döşenir mi? Nihal haklı o zaman. Böyle yapılırsa Hilmi Önal'dan ne farkı kalır insanın?
Böyle düşündüğümü Nihal'e kesinlikle söylemedim.
Bunu aklınıza bile getirmeyin zaten. Behlül'ü, Bihter'i nelerle suçluyorsunuz? Olacak şey mi? Keşke bana da açmasaydınız düşüncelerinizi Matmazel. Keşke sadece kendinize saklasaydınız.
Peki ya doğruysa? Nihal büyük bir yalanın içindeyse? Adnan Bey kandırılıyorsa? Sonrasında ikisi için de daha büyük bir yıkım olmayacak mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.